Nar bahçesindeyim. Nar ekşisi için narları almaya geldim. Of, harika görünüyor. Kartpostal gibi. Dalında çatlamış yağmurdan. Ağaçlar taşımıyor artık narları. Pestisit raporlu değil mi narlarımız?
Kesinlikle ve ayrıca e, ihracata gönderdiğimiz için ürünleri kesinlikle ilaç kalıntısı olmayan ürünler. E, Hicaz, Hicaz'ın içerisine bir de, de Hicaz'ın delisi diyoruz. Yani de, yemyeşil oluyor. Onlardan koyuyoruz. İkisi beraber çok lezzetli oluyor.
Ay yaşasın, çok güzel olacak.
Afiyet olsun.
Çaylı'ya geldik. Çaylı Mahallesi Ortaca'nın yukarısında. Burada bir tesis var. Bu tesis narların e, ayıklanmasını ve sıkılmasını sağlıyor. Önce bu şekilde havuzlarda narlar yıkanıyor. Ve tanelenme bölümüne bu şekilde katlı bir sistemde gidiyorlar. Makinede parçalanan, tanelenen narlar. Abla bunların kabuklarını bir yandan ayırıyor. Ve tanelenen narlar sıkım alanına doğru gönderiliyor. Posaları çıkıyor aynı zamanda. Ve bu posaları da solucanlarımıza vereceğiz bu arada. Solucanlar tatlı meyveleri çok severler. Solucanlara bir ziyafet olacak. Ve burada damacanalara, büyük bidonlara dolduruluyor taze nar sularımız. Evet, başlıyoruz. beş yüz kilo nar aldım. beş yüz kilodan iki yüz otuz litre nar suyu elde ettik. Şimdi hep beraber göreceğiz. iki yüz otuz litre nar suyundan kaç litre nar ekşisi elde edeceğiz. Hadi bakalım, başlıyoruz. Harika güneşli bir gün. Gerçi bu kadar güneşli olmasaydı da iyi olabilirdi. Çünkü bu güneşin altında nar ekşisi kaynatıyoruz. Getirdiğimiz nar sularını kaynatmadan önce posalarından arındırdık, tülbentten geçirdik. Şöyle görebilirsiniz.
Bu posanın da kazana girmemesi gerekiyor. Çünkü bu posalar kaynadıkça iyice karamelize oluyor ve kazanın tabanına yapışıyor. Sonra da nar ekşimizde böyle istemediğimiz bir yanık tadı oluşuyor, katranlaşıyor. O yüzden önce tülbentle bunları iyice sıkıp çıkan posayı da attık. Ateşimiz böyle çok yavaş yavaş ölçülü ölçülü yapıyoruz. Fokur fokur kaynamaması gerekiyor. Şöyle yavaş yavaş. Arada bir termometreyle ölçüyorum. Sonra böyle üstünde köpükleri oluyor. Onun da alınması gerekiyor. Yani yaklaşık altı saat oldu. Yarıya kadar indi. Biraz daha olacak. Tahminimce şöyle bir kazanın, yani bu herhalde elli ya da altmış litredir. Yani beşte biri, hadi bilemedim beşte ikisi nar ekşisi oluyor. Çok ciddi bir oran. Nar zaten çok pahalı bu sene. Yani kilolarca nar kullanıyoruz. Bir, bir kilo nar ekşisi elde edebilmek için. Ve saatlerce kaynıyor. Dün gece donuyorduk bayağı. Burada kış yaşadık. Neyse, sızlanmıyorum. Keyifli işler bunlar. Böyle bir çeşit meditasyon. Güzel. Keyfimiz yerinde. Nar posalarımız. Solucanlar tatlı meyveleri çok severler. Hiçbir şey ziyan etmiyoruz. Bunlar posalarını da solucanlarımıza veriyoruz. Evet, birinci parti nar ekşisi oldu. Şöyle göstereyim. on saat kaynattık. Genelde dört beş saat yazıyor internette ama çok gerçekçi değil. Çünkü bir de şöyle bir şey var. Araştırmalarıma göre nar ekşisinin yetmiş derecenin üzerine çıkmadan pişmesi gerekiyor. Çünkü çok yüksek ısılarda kaynadığı zaman H M F adında bir kanserojen madde salgılanmaya başlıyor. Şekerin karamelize olmasıyla birlikte. Kıvam konusunda da en son artık böyle olduktan sonra aldım. Şu kıvam. Nar ekşisinin yoğun olması nar ekşisinin çok iyi olduğu anlamına gelmiyor. Tam tersine işte o şekerin iyice karamelize olmuş, o kanserojen H M F maddesini üretmiş olduğu anlamına geliyor aynı zamanda. Eskiler de şöyle yaparlarmış. Şöyle çevirip Ne çok akışkan ne de çok yoğun. Evet, rengi de harika bu arada, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Tadı da çok güzel oldu. Vallahi kendim yaptım diye demiyorum ha. Evet, yaklaşık yüz yirmi litre elma sirkesi ve beş yüz kilo narla uğraştıktan sonra <laughs> ellerimin hali bu arada. Tam bir çiftçi eli, gururla. Evet, tamamen soğudu. Şimdi kazan bize lazım. O yüzden şöyle dolduruyorum. Daha şişelerim gelmedi. Şişelerim gelinceye kadar böyle bidonların içinde muhafaza edeceğim. Arı çekil arı. İçine düşecek. Hayır. Bundan üç sene yok dört sene önceki ilk nar ekşisi yapma denememde on dokuz litre nar suyu sıktırdım. Yine aynı yerde gittim. Ondan sonra geldim, kaynattım bir güzel. Bayağı bir yoğun oldu. Bayağı bayağı. Yani kaba zor boşalttım, öyle söyleyeyim. Artık böyle pekmezden de öte bir kıvamdaydı. <laughs> Sonra ertesi sabah kalktığımda artık kapla bütünleşmiş bir şekildeydi. Kapla birlikte dökmek zorunda kaldım. Yani on dokuz litre nar suyunun ziyan olduğuna mı yanarsın, emeklerime mi yanarsın? Neyse, sonra tekrar gittim. Nar suyu yapmak için tekrar nar aldım. Ondan sonra tekrar yaptırdım. Onu da ucu ucuna kurtardım. Sonra üç sene boyunca yapmıyordum nar ekşisi. Anca bitti nar ekşim. Sonra bu sefer beş yüz kilo ile gittiğim zaman amca beni tanıdı ve şey dedi. Sen dedi o narı dedi macun yapan kızsın değil mi dedi. <laughs> Dedim nasıl hatırladın ya? üç sene dört sene önceki hikayeyi. Herhalde tabii burada böyle şeyler olmadığı için herkes çok deneyimli falan. Yani sanki doğuştan nar ekşisi yapmayı biliyor insanlar. Herhalde benim, <laughs> benim gibi bir salağa çok rastlamıyordur. Aklımda kalmışım amcanın. Harika bir dolunay var. Evet. Nar ekşisinde ikinci gündeyiz. Bu sanırım e, dördüncü kazan. Bu da beşinci kazan. Ateşlerimiz çok harlı değil. Fokur fokur kaynamıyor. Derecesini kontrol ediyoruz devamlı.
Keyifli. Nar ekşisi yapımında üçüncü gündeyiz. Artık nar ekşimizi yaptık. beş yüz kilo nardan iki yüz otuz litre nar suyu elde etmiştik ve iki yüz otuz litre nar suyundan da kırk iki litre nar ekşisi elde ettik. Şimdi doldurmaya başlıyorum şişelere. İşin en zevkli kısmına geldik bence.